O yüzden kayma tehlikemiz var. Cin aralığına geldik. Şimdi buradan geçip geçmemekte. Evet arkadaşlar, burası cin aralığı. Kocişim geçsin.
<laughs>
Sığdın lan.
Aynen bak. Yan yana geldik.
Rivayete göre buradaki yaşayan köylüler Türk askerlerinin mevzilerine ulaşmak için buradan geçiyorlar. Yunan askerleri de buradan bir insanın geçebileceğine inanmıyorlar ve diyorlarmış ki buradan anca anca olsa olsa cin geçer. Öyle bir rivayet.
Acaba o zamanlar dağ mı dardı?
Şöyle cin aralığı da yazıyor, görebilirsiniz. Şöyle bir dar.
Bir de bizim şuursuz insanlarımızın duvara yazı yazıyor.
Evet, her yerde böyle saçma sapan yazılar. Yazıyorsunuz da elinize ne geçiyor? Burası UNESCO tarafından korumaya alınmış bir yer yani. Yapmayın şöyle şeyler abi.